Arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle Minecraft PE oynuyoruz. Şimdi abi şunu şey yapalım. Arkadaşlar 13.0 çıktı, vatana millete hayırlı olsun. Bayağı bir yenilik yaptım. Yani şu istasyonlar falan yaptım, yani o anlamda değil. Yani şuralara Nether'a falan da şey yapabilmek için, daha hızlı gidebilmek için. Bir de şu şeker kamış tarlası yaptım arkaya da. Neydi lan? Hani böyle Nether'da yetişen kırmızı bitkiler var ya. İşte ondan yaptım. Bugün arkadaşlar iksirlerle uğraşacağız. Ben Brewing standı koydum. Şimdi hadi abi. Toplaması sıkıntı da bunlar bayağı işime yarayacak. Bugün bir speed yapacağız. Bir zehir iksiri yapacağız. Spider'ın gözünden. Bir de ne oluyor lan? Bir de şey fullmüş amına koyayım. Arkadaşlar bu bize ne güncelleme gelmiş. Ama daha iyi olmuş. Neden? Çünkü şey böyle öküz gibi bir şey yazıyordu önceden. Şimdi onu küçültmüşler. Daha iyi olmuş. Ha. Şimdi kaç tane var lan? 64'te 3'ten çıkarıyoruz. İyi. Bakın size de şu şeyi göstereyim. Right'te. Abi yanlış yere gittik, kahretsin. Bir dakika arkadaşlar, anneannem çağırıyor. Geri döndüm arkadaşlar. Anneannem, hani anneannem değil mi ya? O yüzden Anneannemde olduğum için krep yapıyordu işte anneannem. Git salam al dedi. Ben de videodayım dedi. O yüzden yani geldim. Videodan sonra salam almaya gideceğim. Şey diyordu. Heh. Acıksın artık. Bakın şöyle bir şey yaptım. Elbette Creative'den yaptım. Şöyle. Arkadaşlar 13.0 Alpha gelince bu sistemlerin çok çok daha güzellerini yapacağız. Size söyleyeyim. Yani böyle otomatik, Allah kahretmesin, korktum lan. Gelin lan şerefsizler. Şimdi abi gece oluyor, görünmüyor hiçbir şey. Arkadaşlar bir eve gidelim, yatalım. Gelebilirsin koçum. Bekle. Tamam. Otomatik olarak gidiyor anasını satayım. Hii, Allah, içeride skeleton dayı var. Sikleyeceğim. Hangi akıllı vurdu lan bana? Oha, skeleton mi vurdu? Gelsin lan o şerefsiz. Oha oha. Pardon arkadaşlar, bildirim geldi. Bak şimdi abi. Hayır hayır.
Bunlar garip bir şey olacak. Yani awkward potion olacak. Hiçbir etkisi olmayacak. Sonra spider gözünü koyacağız. Dur abi, şundan bir şeker yapalım. Tamam, bu yeter. Bakın awkward oldu. Sonra seni koyalım. Bekle abi ya, bir tane yapalım. Sonra arkadaşlar bunların gücünü arttıracağız. Yani dayanıklılık süresini falan. Az olsa bir şeyler biliyorum. Bakın. Bir tane de speed. Speed'i kullanırız ya. Tamam, orada kalsın. Abi ben bir sürü ya biraz benim glove vardı. Aa, doğru, onlar gitti herhalde. Aynen abi, onlar gitmiş. Arkadaşlar Monster'ın bini var ya ben. Bakın. Potion of Sweetness oldu değil mi? Abi yat, Allah rızası için yat. Ha. Şimdi abi. Şunu ben bir açayım. Ah be, oh. Gözüm gönlüm açıldı. Allah rahmet eylesin sana kardeş. Şimdi. Ulan kaymak gibi kaydı. Bakın şimdi. Redstone alacağız abi madenden. Abi dur, şu kapıyı kapatalım. Arkadaşlar maden daha tam bitmedi, o yüzden bayağıdır ben de madene girmiyorum. Madeni daha bitirmedim. Ama bitti bitecek zaten, az bir şey kaldı.
Redstone. Sen al. Senden de iki blok al. Gel abi çevirelim. Hı. Ha. Arkadaşlar bakın bir redstone bir üzerine basalım, tamam mı, şu speed'in. Sonra bir de şeye basalım. Zehirin üzerine basalım. Sonra ben glowstone toplayayım geleyim. Glowstone arkadaşlar ikiye katlıyor. Redstone'da süresini uzatıyor. Bakın normal bir speed normalde 3 dakikalık P'ydi. Ama üzerine redstone koyunca 8 dakikalık oluyor. Yani 8 dakika boyunca speed 2 hızında koşmak çok güzel bir şey bence. Bak redstone oluyor değil mi? Bakın iyi izleyin abi. Redstone'la iki potion'u düzelteceğim. Yani ikisini de hepsinin iki katına katlayacağım şuralarına. Bak ikisi de 3 dakikalık. İyi izleyin şimdi. Bakın gör. Aa, 2 dakika oldu bu. Sen kaç dakika oldun? Ha. Bakın 8 dakika oldu Sweetness. Bu da 1 dakikaydı zaten, 2 dakika oldu. Gördüğünüz gibi bu süreleri uzatıyor. Arkadaşlar ben bir glowstone toplayayım. Hemen geri geleyim. Dur abi, şurada şeyler oluyordu. Tamam. Arkadaşlar ben bir glowstone toplayayım biraz. Sonra ben hemen geri geleceğim. Zaten sizin için 1 saniye, benim için 10 saniye gibi. Ay 10 dakika. Geri geldim arkadaşlar. Glowstone'ları topladım gördüğünüz gibi Nether'da. Şimdi düşmeyelim diye eğiliyorum da.
Şunu da yapıp zaten bitireceğim videoyu. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Nether evi falan yapacağım abi. Çok güzel planlarım var arkadaşlar bu seriyle ilgili. Şimdi arkadaşlar çekiyor mu? Çekiyor. Bakın abi. Şimdi ikinci düzey speed. Bakın şimdi şuraya koyacağız bir tane. Şuraya bir tane sen, bir tane sen. Niye olmuyor abi? Bu da olmuyor. İlk önce Aqua mı koyacağız? Okay. Bu da olmuyor. Neyse arkadaşlar, ben bu çözümünü bulurum. Şimdi arkadaşlar kaydettim lan. Yok, kaydetmemiştim abi. Bir sonraki bu sefer de değişiklik olsun. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.